Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu çiftinden yeni görüntüler geldi. Güzel çiftimizin muhteşem karelerini sizler için sunuyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel yıllardır sevgililer ve yakın zamanda evlenecekler. Mutlu çiftimizin yepyeni karelerini her zaman sizler için sunuyoruz. Umarım sizler de emeğe saygı olarak videolarımı beğenir ve kanalıma abone olursunuz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeniden yeni videolarla, yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi seyirler.